Merhaba, bugün sizlerle beraber her şeyi yıkama oyunu oynuyoruz. İsminden de anlaşıldığına göre. Şimdi başladık. Oyunun mantığını kısaca biliyorum. Yani bildiğiniz araba yıkıyoruz. Araba değil, farklı şeyler yıkayarak, yeni leveller açarak, yeni alet edevatlar alarak gelişiyoruz. Zaten Roblox'un normal bir teacher oyunu gibi. Bir saniye, şimdi bu. La bu çok kötü temizliyor. Temizlemiyor lan bu bir de. Neredeyse. Abi bu ne lan? Bir kağıt almıyor ya. Zor değil mi?
Abi adam havada kaldı. Geldi başkan mı? Yanımda geldi başkan var. İsimlerden okuyabiliyorsunuz. Abi 20K'lık kişi bile burada lan. Çok kötü değil mi? 20K su harcayan bile bile burada. Ne bileyim yani. Daha kolay kazanabiliyormuşuz. Suyum bitti. Tabii ki de denizden alacağız. İnşallah bir gün gidebilirsek. Abi ana baba günü anasını satayım. Sanki ünlü birisiniz de doğum gününüz olmuş. Tabii bunun 15 katı gibi bir şey oldu ama abi baksanıza serverda kaç kişi var? Bilmiyorum ben. Ebesinin nikahı kadar kişi vardır herhalde. De bilmiyorum ama yani ya bilmiyoruz yani. Neden geldi başkan var burada? De bilmiyorum. Sans. Ah Sans. Sans. Undertale. Sans. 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 Sans baba. Böyle bir kaportayı temizlesem bana kaç verecek? Temizliyorlar ya bir kaportayı. Aa, temizledi saymıyor. Ne güzel. Dur lan, yoksa olmuyor mu? Dur azıcık geriye gideyim.
Çok zormuş lan bunlar. Gideyim çöp kovası temizleyeyim. Bu ne ya abi? Yemin ediyorum mal olacağım ben burada. Arkadaşlar derslerinizi okuyun. Asla salmayın, yoksa böyle cam yıkarsınız. Bir sanayide çalışırsınız. O yüzden kitap okuyun. Deyip ben okumuyormuşum. <laughs> Bruh. Bruh momentslik bir an. En iyi camlar verecek ya ileride bence. Bu para çok zor kasılıyor. Sans abi. Sans abime bak. Sniper olmuş. Daha nereden nereye sıkıyor. Abi başka bir yere geçemiyoruz mu lan? Ne demek lan bu?
Abi daha 3.2. Arkadaşlar, oyunun grubuna katılırsanız belki size ücretsiz yol açabilir. Çünkü 20K Drink Clear Net adam bile burada. Size 50K adam bile burada lan. Siz düşününüz aga. Siz düşününüz aga. Gideyim store. Nozzle EQP 1.5K. Okay, let's student. Ya çok zor yemin ediyorum. Su da bizimle ilerliyor. Ben nereye koşuyorum, adam nereye gidiyor ya? Neyse arkadaşlar, sizin telefonunuz veya tabletiniz iyiyse siz daha düzgün oynayabilirsiniz. Lan ses lan kesin, ses kes lan sesi. <laughs> Mal oldum ya, ses kes lan. Guf. O da atar gitar ya, atar gitar yapıyor, o da atar gitar.
Arkadaşlar neyse, Lab Store'da da bir tane bug var. Böyle mesela bir tane kasılmış hesabınız var. Ve o hesap gitti gibi bir şey oldu. O hesaptan yeni açılmış bir hesabınıza girin. Ve o hesaptan o hesaba ne kadar hızlı çekebilirseniz o yere götürün. Ve minecart gibi bir şeyler alın. Ondan sonra bindirin yani hesabınızı. Yani hesabınız alsın alsın alsın. Oyun yerinde mesela minecart var. Oradan alsın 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 alsın. Ondan sonra zaten bayağı olur, 1.5K vardır yani, ben 2K'yım ama Lab Store'da. Ama gösteremem çünkü telefonumda o. Adam da yardım ediyor ama sayılmıyor tabii ki de. Aga be. Yardım ediyor ama sayılmıyor. Neyse arkadaşlar. Siz de bunu biliyorsunuz. Lab Store'da aynısı. Ama Lab Store'da size böyle aldığınız kral taçını maçını vermiyor. Diyor sen bunları Robux'ta alabilirsin diyor. Küçük paket, büyük paket diye veriyor elinize. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadardı. Ben çok yapamadım. Yani 14 dakikada yapabileceğim bu. Bay bay arkadaşlar.